Dostlar yine bir gece kontrolüne geldim. Zamanlamam yine harika. Ee, şu an bir koyunumun daha suyu gelmeye başladı. Sanırım birazdan da doğum gerçekleşir. İnşallah bu sefer sıkıntısız bir doğum olur. Ahırda sabahlamayız. Dostlar koyunun suyu geleli bir saat on beş dakika oldu. Ama ondan sonra artık hiçbir hareket yok. Herhalde bu gece de ahırda sabahlayacağız gibi görünüyor. Dostlar iki buçuk saate ulaştık. Ama hala bir gelişme yok maalesef. Ara ara böyle yerleri tepiştirip duruyor. Ama dediğim gibi halen daha başlangıç noktasındayız. Ben de artık iyice yoruldum beklemekten de. Ve artık uykusuzluktan böyle gözlerim yanmaya başladı. Hava sıcaklığı da iyice düştüğü için üşüdüm. Bu ara gittim. Evden üstüme bir şeyler giydim. Nöbet devam ediyor. Artık <laughs> yorgunluktan biraz konuşmakta bile güçlük çekiyorum ama yani koyunun ve doğacak kuzuların eee, sağlığı için bekliyorum. Tabii bu zamana kadar da eee, vermiş olduğum emeğin zayi olmaması için tutuyorum bu nöbeti. İnşallah da emeklerimiz heba olmaz, boşa gitmez. Bekleyeceğiz bakalım. Dostlar çok şükür ıkınmalar başladı. Sessiz sedasız da olsa İnşallah hayırlısıyla bir an önce şu doğum gerçekleşir de gider yatarım artık. Hadi anam, hadi. Çıkar şu kuzucuğu da. Sen de kurtul, ben de kurtulayım, hadi. Evet, bu mesafeden bir beyazlık görür gibiyim. Evet, kuzu ufaktan bir görünmeye başladı dostlar. Ama şu anda koyunun bayağı bir zahmet çektiği, zorlandığı her halinden belli.
Analık zor iş. Babalık da kolay değil tabii de. Bu doğum yapma işi hakikaten zor. Yani görünen onu gösteriyor. Hadi kızım çıkar şunu artık. Hadi, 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 hadi. Evet, evet, evet. Hadi kızım, hadi kızım. Evet, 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 evet. Az kaldı. Evet, kuzunun başı göründü şimdi. Evet. Evet. Eldivenlerimizi yavaş yavaş takalım şimdi elimize. Evet. Hadi kızım az kaldı. Evet. Evet, kuzu hareket etmeye başladı. Evet, kafayı kurtardı. Hadi kızım kalk, sen çıkacak ona hadi. Evet. Kuzu canlı. Evet, kafayı kaldırdı. Ama yarısı hala içeride.
Evet. Evet, çıktı. Çok şükür. Ay, kendimi öyle bir kasmışım ki ben de. Resmen nefesimi tutmuşum. Evet, anne hemen hiç vakit kaybetmeden başladı kuzusunu kurulamaya. Oh. Benim de film bitmek üzere. Dünden kalan yorgunluk var, uykusuzluk var. Dostlar tabii her defasında e, bu kadar böyle uzun sürmüyor. Genelde böyle koyunun suyu gelip kuzuyu çıkarması on beş dakika, yirmi dakika, yarım saat falan oluyor. Bazen de böyle saatlerde sürdüğü oluyor. Dostlar kuzumuz da ayaklandığına göre şimdi anne ile kuzusunu yeni doğan bölmesine alıp göbek bağı bakımını, ağız sütünü bir içirelim bakalım şimdi. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel.
Kuzu maşallah çok iştahlı. Anne aksi olsa da kolaylıkla tutturdum memeye. Hatta tutturdum değil, kuzu öylesine iştah, <laughs> iştahlı ki resmen yapıştı.
Şu an kamera ne kadar görüntü alabiliyor bilmiyorum ama. Hop. Evet dostlar. Bu geceki operasyonda tamam, av sütünü içirdik. Göbek bağını yaptık. Kuzu da annesi de gayet sağlıklı. Tabi bu arada saati dört yaptık yine. Hemen bir an önce gidip yatmak istiyorum artık. Sabah ola hayrola. Bakalım. Dostlar bunlar da son doğan ikizlerim. Hani geçen videoda bahsettiğim doğumda müdahale etmek zorunda kaldığım koyun ve kuzular. Çok şükür gayet sağlıklı bir durumdalar. Biri dişi, biri erkek. Ee, yani ciddi anlamda ilk defa müdahale ettiğim e, doğum oldu bu da. Yani e, daha önceden böyle hafif birkaç küçük müdahalem olmuştu ama bu koyunun doğumunda kuzunun ayakları e, geriye doğru katlandığı için, ön ayakları geriye doğru katlandığı için e, müdahale etmek zorunda kaldım. Elimi içeriye sokmak zorunda kaldım.
Ama çok şükür e, o işi de başarıyla hallettim. Ne koyuna ne kuzuya hiçbir zarar gelmeden işi tamamlamış olduk. Değerli dostlar, kuzunun göbek bağı bakımıydı, ağız sütüydü. Gördünüz, hepsini hallettik. Artık şimdilik işim bitti ama inanın tabii biraz da yorgunluğun da etkisi var. Ama yani şu görüntüleri bırakıp hiç eve gidesim gelmiyor. Yani emeğinin karşılığı, emeğinin meyvesi olarak şu kuzuların sağlıklı, sıhhatli dolaşmaları, annelerini emmesi, şu manzara, bu görüntü e, dünyanın en güzel, en tatlı şeyi gibi geliyor bana. E, İnanın yani şu an yorgunluktan ayakta zor duruyorum. Gözlerim uykusuzluktan yanıyor. Ama yine de e, böyle eve gidip yatasım gelmiyor yani şu manzarayı görünce. Ömer Faruk bin yetmiş bir. Sabahın üç buçuğu otuz beş tane bildirimin geldi. Instagram bildirimi. Ya benim gibi gececisin ya da uyku tutmadı. Her halükarda Allah sana da kolaylıklar versin diliyorum. İnşallah sadece gececi olduğundandır. Uyku tutmaması nedir? Çok iyi bilenlerdenim. Ee, İnşallah işinde gücündesindir. Allah güç kuvvet versin sana da. Değerli dostlar, dün gece o doğum esnasındayken başlamıştı yağmur. Saat böyle üç on falan geçiyordu. Hala daha neredeyse hiç durmadan yağdı diyebilirim. Ara ara şimdi olduğu gibi böyle kesintiler oluyor. Ondan sonra tekrar başlıyor. Ben de o iki günün e, yorgunluğuyla bugün pek bir şey yapmadım. E, biraz odun kestim kendime. Koyunları kuzuları gittim geldim, kontrol ettim. Ondan sonra yatış. Yani bugün biraz yorgunluğumu atmış oldum hava böyle olunca. Ay. Aslında ben kışları daha çok severim yazlara göre. Soğuk böyle vurdu mu insanı kendine getirir ya. Ama tabii yaz da olsa bir külfeti var, kış da olsa külfeti var. Geçen bahsetmiştim işte, kışın ısınma zorunluluğu var evde. Odun keseceksin, külünü boşaltacaksın, bacayı temizleyeceksin. Ondan sonra onun keyfini yaşayacaksın. Kışın da Yazın böyle hani o terleme, o bunalma, o şeyler var ya, ona pek katlanamadığım için kışlar, hani köyde de olsam, şehirde de olmuş olsam kışlar benim için daha iyi oluyor. Yani yazlara göre daha çok seviyorum diyebilirim. Ha, ne havlıyorsunuz? Ne gördünüz? Koyunların da yem saati yaklaştı. O yüzden bağırışıyorlar. Birazdan onları da birlikte bir yemleyelim bakalım.
Hah. O anasını bulamazsa anası onu buldu.
Ne oldu, ne oldu?
Dostlar öyle böyle derken akşamı ettik, işleri bitirdik. Eve geçip yemeğimi de yiyip karnımı doyurduktan sonra çok şükür sıra geldi. Şöyle e, sobanın üzerinde demlediğim taze çayı içmeye. Tabii bu çay içip keyif yaparken de ben sizlerle olan e, bağımı, yani videoları hazırlamak için e, çalışmaya devam edeceğim. Dostlar şimdi gördüğünüz gibi siz bu videoda izlerken ben başka bir videoyu inşallah hazırlıyor olacağım. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.